Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Green Card'dan bahsetmek istiyorum. Green Card bildiğiniz üzere Amerika'da daimi oturum elde etme ve çalışma imkanı sağlayan bir statü. Ancak Green Card elde etmenin birçok farklı yolu var. Bununla alakalı kanalımda daha önce farklı yöntemlerle ilgili video paylaşmıştım. Ancak şu anda yılın en önemli dönemlerinden birisinin içerisindeyiz. 4 Ekim tarihi itibariyle 2025 tarihleri için Green Card çekilişleri başladı ve 7 Kasım tarihine kadar bu çekilişler devam edecek. Green Card çekilişinin diğer Green Card alma yöntemlerinden en önemli farkı bu başvurunun ücretsiz olması ve daha sonrasında herhangi bir sponsora ihtiyacınız olmadan çekilişten çıktığınız takdirde Green Card'ı alma imkanınız olması. Alma imkanı diyorum çünkü çekilişten çıkmış olmak tamamen Green Card alacağınızı garantilemiyor. Mayıs ayında çekiliş sonuçları açıklandığı takdirde hızlı bir şekilde bu süreci başlatıp bir sonraki yılın Ekim tarihine kadar Green Card başvurularının tamamlanmış ve Green Card'ın alınmış olması gerekiyor. Eğer bu vakte kadar Green Card'ını almazsanız çekilişten çıksanız dahi maalesef Green Card sürecinizi de devam ettiremezsiniz. Bu yıl bunun bir örneğini görmüş olduk. 7 Eylül tarihi itibariyle daha önceki Green Card çekilişten çıkanlarla alakalı Green Card numarası tükendiğinden dolayı başvuru yapmış olsalar dahi, mülakata katılıp sonuç gelmemiş olsa dahi Green Card'larını alamadılar. Bu şekilde bu programa katılıp çekilişten çıktığınız takdirde hızlı bir şekilde sürecinizi takip etmeniz gerekiyor. Peki çekiliş sürecinde nelere dikkat etmek gerekiyor? Başvuru formu nasıl doldurmak gerekiyor? Bu videoda sizinle birlikte formu doldurmuş olacağım. Gelin isterseniz detaylara girelim.
Evet arkadaşlar, çekilişe kayıt yaptırabilmek için ilk olarak bununla alakalı devletin belirlediği web sitesine giriş yapmak gerekiyor. Bu sitenin adresi dvprogramstate.gov. Bu şekilde eğer Google arama motorunda farklı aramalar gerçekleştirirseniz gerek danışmanlık şirketlerinin gerek dolandırıcıların farklı farklı sitelerine denk gelebilirsiniz. Tekrar hatırlatmak gerekirse bu tamamen ücretsiz ve kolay bir başvuru. Herkes kendisi gerçekleştirebilir. Onun için ben de bugün bu formu sizinle birlikte doldurmak istedim ki kendi bu süreci takip etmek isteyenler tek başına bu formu doldurabilsin. Bu siteye giriş yaptığınızda 3 tane kısımla karşılaşıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi 2025 çekilişi ile alakalı yönergelerin bulunduğu bir sayfa. İkincisi bu süreçte fotoğraf yükleme ile alakalı dikkat edilmesi gereken şeyler ve bununla alakalı örneklerin bulunduğu link. Üçüncüsü ise formun linki. Şimdi bu 2025 yönergesine tıkladığınız zaman aslında orijinal İngilizce bir yönerge ile karşılaşıyorsunuz. Eğer İngilizceniz varsa bunu okumayı tavsiye ediyorum. Ancak İngilizceniz yoksa Türkçe tercümesine de buradan ulaşabilirsiniz. Tıkladığınız zaman farklı farklı detayları buradan okuyabilirsiniz. Özellikle farklı ülkede doğmuş kişilerin veya işte evli olup ayrılık sürecinde olan kişilerin bu tarz durumları formda nasıl belirtmesi gerektiği ile alakalı detayları buradaki yönergeden takip etmeniz mümkün.
İkinci kısımda ise fotoğraf örnekleri. Bu fotoğrafla alakalı 600 600 piksel boyutunda arka fonu beyaz bir fotoğraf kullanmanız gerekiyor. Bu tarafta eğer fotoğrafınızı kendiniz çektiyseniz bu fotoğrafı uygun boyutu nasıl getirebileceğinizle alakalı ise bir tool var. Bunu kullanaraktan kendi fotoğrafınızı uygun hale getirebilirsiniz. Üçüncü ve asıl kısım ise forma gittiğimiz link. Buna tıkladığınız zaman önce bir güvenlik kodu gelmiş oluyor. Bu kodu doldurmanız lazım. Burada da birlikte doldurmuş olalım. Formu bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Evet, formda ilk olarak isim kısmıyla başlanıyor. İsim kısmında şimdi hayali bir kişilik üzerinden bu formu doldurmuş olacağım. Örnek olması için örneğin Ahmet Cam ismiyle başlayalım. Burada ilk kısımda soy isim yazılıyor. Daha sonrasında ilk isim. Eğer varsa orta ismi buraya kısma yazıyorsunuz. Eğer orta isim yoksa no middle name diyerek ilerleyebilirsiniz. Daha sonrasında cinsiyet tercihi. Daha sonrasında doğum tarihi. Doğum tarihi kısmında dikkat edilmesi gereken kısım öncelikle ay yazılıyor. Daha sonrasında gün ve yıl. Ay olarak Ocak 28 demiş olalım. Yıl olarak 1987 yazıyorum. Bir sonraki kısım doğum yeri. Eğer pasaportunuz varsa pasaportta yazdığı şekilde doğum adresi yerini buraya yazabilirsiniz. Ancak bildiğiniz üzere bahsetmiştim. Pasaport şartı bu yıl yok. Pasaportunuz olmasa da bu çekilişe katılabilirsiniz. Pasaportunuz yoksa nerede doğduysanız o şehri buraya yazın. Örneğin Kahramanmaraş. Bilmediğiniz kısım tabii çok olmaz ama eğer bilmiyorsanız city unknown diyebilirsiniz. Bu durumla daha önce hiç karşılaşmadım. Doğduğunuz ülke varsayalım Türkiye. Doğduğunuz ülke kısmı çekilişe uygun olup olmadığınız kısmı ile de alakalı önemli. Bu kısımda çekilişe neye dayalı olarak katıldığınızı beyan etmeniz gerekiyor. Doğduğunuz ülke ise zaten bir problem yok. Türkiye çekilişe katılabilecek ülkeler arasında olduğundan dolayı direkt evet deyip ilerleyebilirsiniz. Eğer doğduğunuz ülke değilse hala katılma şansınız var. Örneğin diyelim doğum zamanınızda aileniz kısa süreli farklı bir ülkede bulunuyordu ve bu ülke çekilişe kayıt imkanı olmayan ülkelerden bir tanesi. Örneğin Hindistan, Çin, Meksika gibi bir ülkede doğdunuz. Bu durumda hala çekilişe katılabilmek için iki opsiyon var. Burada hayır dediğiniz zaman bu opsiyonlardan birini zaten seçebiliyorsunuz. Bunlardan birincisi evliyseniz eşinizin doğum ülkesi eğer çekilişe uygunsa onu tercih edebiliyorsunuz. Eğer evli değilseniz ancak doğduğunuz zaman o ülkede ailenizin herhangi bir daimi oturumu yoksa ve aileniz çekilişe uygun ülkelerden bir tanesinin vatandaşıysa o ülkenin vatandaşlığını kullanarak da bu çekilişe kayıt olabilirsiniz. Burada Türkiye'de doğduğunuzu varsayarak bu kısma yes deyip ilerliyorum. Fotoğraf kısmı önemli. Bu fotoğrafı profesyonel bir Fotoğrafçı tarafından çekilmiş de olabilir veya siz evde çektiğiniz fotoğrafı internet üzerinden gerekli uygulamaları kullanarak uygun hale de getirebilirsiniz. Ben daha önce kendi hazırladığım fotoğrafımı burada kullanmış olacağım. Fotoğrafı yükledikten sonra bir sonraki kısım mailing address, yani bulunduğunuz adresten ziyade herhangi bir doküman gönderilecek olursa hangi adresi kullanmak istediğinize dair bir kısım. Ancak herhangi bir doküman gönderilmiyor. Ondan dolayı burada adreste bir hata olması veya daha sonradan bu adresin değişmesi herhangi bir sorun teşkil etmez. Bu adresi yazarken eğer orası sizin daimi adresiniz değil de başkasının yanında kalıyorsanız in care of kısmına o kişinin ismini yazabilirsiniz. Eğer sizin daimi adresiniz ise direkt adres kısmını doldurabilirsiniz. Burada bir adres yazmış olalım. Örneğin Batuhan sitesi daire No 2 yazalım. City Town kısmına 12 Şubat Mahallesi diyelim. District County Province State kısmına da şehrin ismini yazmış olalım. Posta kodunu biliyorsanız buraya direkt yazabilirsiniz. Yoksa posta kodu yok diyebilirsiniz. Örneğin 46.500 yazıyor burada. Burası da bulunduğunuz ülke. Şu anda eğer farklı bir ülkede yaşıyorsanız, doğduğunuz ülkeden farklı bir ülkede yaşıyorsanız burada bu farkı belirtebilirsiniz. Hala çekilişe katılabilerek. Ancak eğer Türkiye'de yaşamaya devam ediyorsanız Türkiye seçerek şu anda nerede yaşadığınızı burada belirtebilirsiniz. Telefon numarası kısmı seçenek halinde sunulmuş. İsterseniz yazabilirsiniz, isterseniz burayı pas geçebilirsiniz. Şimdilik pas geçmiş bulunuyorum. Burada e-mail adresi kısmına çok dikkat etmek gerekiyor. Daha sonrasında bu adres üzerinden eğer Green Card çekilişinden çıkarsanız bu adres üzerinden işlemleri takip etmiş olacaksınız. Gerek konsolosluk sürecinde gerek Amerika içerisindeki statü değişimi sürecinde. Tabii eğer çekilişten çıkarsanız size bu bir e-mail şeklinde bildirim olarak gelmiyor. Ancak daha sonraki işlemler için bu e-maili kullandığımızdan dolayı veya olur da bu başvuruyu gönderdikten sonra bize verilen konfirmasyon numarasını unuttuğumuzda bu konfirmasyon numarası neydi diye hatırlamak istediğimizde e-mail adresini kullanmamız gerekecek. Onun için burada doğru yazmaya özellikle dikkat edin. info@grablaw diye burada biz kendi adresimizi yazmış olalım. Tabii bunu submit etmeyeceğim. Bu başvuruyu göndermeyeceğim. Örnek olarak burada doldurmuş oluyorum sizin için. Bir sonraki kısım eğitim düzeyi kısmı. Bu çekilişe kayıt olabilmek için iki temel şart var demiştik. Bunlardan birincisi en az lise mezunu olmuş olmak veya belirli meslek dallarında son 5 yılda 2 yıllık bir iş tecrübesinde bulunmuş olmak. Eğitim kısmı ile alakalı burada bu seçenekler var. İlkokul, lise, Vocational School dediğimiz meslek yüksek okulları diyebiliriz. Some University Courses dediğimiz eğer üniversiteye başlandıysa ancak o üniversite belirli bir sürenin sonunda terk edilip tamamlanmadıysa burada Some University Courses, yani üniversiteden alınan bazı dersler şeklinde işaretleyebiliriz. Üniversite bitirildiyse üniversite eğitimini buraya yazabilirsiniz. Yüksek lisans eğitimine başlanıp dersler bir kısım alındı ve devam ettirilmediyse Some Graduate Level Courses diyebiliriz. Master Degree'de de yüksek lisans tamamladıysanız bunu yazabilirsiniz. Some Doctorate Level Courses, doktora programına başladınız, bazı dersleri aldınız ve devam ettirmediyseniz burada Some Doctorate Level Courses. Burada hani ben şu anda bu eğitime devam ediyorum değil de dersleri aldınız ve artık terk ettiğiniz zaman bunu yazmakta fayda var. Son olarak da doktora eğitimi tamamladıysanız bunu yazabilirsiniz. Bazı kişiler birden fazla seçeneğe zaten uygun oluyor doğal olarak. Örneğin üniversite mezunuysanız hem lise mezunu olmuş oluyorsunuz hem üniversite mezunu oluyorsunuz. Burada bu ikisinden birisini seçmiş olmanız herhangi bir şekilde problem teşkil etmiyor. Ama en yüksek hangi eğitim düzeyine sahipseniz onu burada yazmakta fayda var. Eğer bu şekilde bu eğitim şartını karşılayamıyorsanız, sadece ilkokul mezunuysanız veya ilkokula dahi gidilmediyse burada ilgili notu görebilirsiniz. Bu mesleklerle alakalı devletin belirlediği bir web sitesi var. onetonline.org. Buradan direkt o siteye gidebiliyoruz. Burada hangi meslek kodları, hangi şartlara sahip, hangi özelliklere sahip hepsinin listesini görebiliyorsunuz. Örneğin burada Find Occupations dediğiniz zaman bütün özelliklerine göre işleri sıralayabiliyor. Burada aramak istediğiniz zaman farklı özelliklere göre işleri arayabiliyorsunuz. Ama şuradan da direkt kendi mesleğinizi yazabilirsiniz. Örneğin burada örnek olarak Dental Assistant, yani bir diş hekiminin yanında asistan olarak çalışan birisi örnek göstermiş. Hemen biz de bunu yazmış olalım. Tıkladığınız zaman bu işle alakalı genel başlıklar, görev tanımları, gerekli şartlar hepsi örnek olarak verilmiş oluyor. Şurada Job Zone kısmının en altında SVP Range denen bir kısım var. Aslında bu işle alakalı temelde aranan eğitim ve tecrübe şartının puanlama sistemi olmuş oluyor. Burada bu Green Card çekilişine iş deneyimi sayesinde katılmak isteyenler için bu kısmın minimum 7 olması gerekiyor. Burada kendinize uygun işe bakarak burada SVP range'i sağlıyor musunuz, sağlamıyor musunuz bakabilirsiniz. Eğer sağlamıyorsanız boşuna bu çekilişe kayıt olmaya gerek yok. Daha sonrasında çünkü başvurunuz reddedilecektir.
Bu kısımda ben üniversite degree'sini yazıp ilerlemiş oluyorum. Evlilik durumu. Bu kısımda eğer şu anda bekarsanız unmarried şeklinde yazabilirsiniz. Eğer evliyseniz ve eşiniz Amerikan vatandaşı veya Green Card sahibi değilse bu kısmı dolduruyorsunuz. Eğer evliyseniz ancak Amerikan vatandaşı veya Green Card'lı bir eşiniz varsa bu kısmı dolduruyorsunuz. Bir sonraki kısım divorce dediğimiz boşanmış kişilerin yazacağı kısım. Widowed ise eşi vefat etmiş kişilerin, yani dul durumundaki kişilerin tercihi olmuş oluyor. Legally separated kısmı bazen kafa karıştırabiliyor. Örneğin şu anda ben eşimle ayrıyım. Burada legally separated yazmam gerekiyor mu veya bekar mı yazmam gerekiyor? Hayır, bu kısım çok önemli. Burayı yanlış doldurduğunuz zaman çekilişe katılmış olsanız dahi başvurunuz reddedilir. Bu hukuken ayrılık söz konusuysa, yani bir mahkeme kararıyla ayrılık, yani ayrı yaşanması kararı verilmişse, yani boşanmadan önce burada o kısmı yazmanız gerekiyor. Ancak eğer siz şu anda boşanmadınız ve mahkemede bu şekilde bir karar vermediyse, sadece bir küslükten dolayı ayrı yaşıyorsanız orada evli şeklinde beyan edip onun da bilgilerine girmeniz gerekiyor. Ben şimdilik burada bekar şeklinde ilerlemiş olacağım. Bu formda aile durumunuzu nasıl belirtirseniz ona göre farklı sayfalar açılmış oluyor. Eğer evliyseniz eşinizin ile ilgili sayfa açılmış oluyor. Eğer bir sonraki kısımda da number of children, yani çocuk sayısını beyan ederseniz onunla ilgili kısımlar açılmış oluyor. Bu evlilik kısmında eşler farklı farklı çekiliş kaydı gerçekleştirebilir. Böylece iki defa şansınız olmuş oluyor. Ancak eğer eşinizi bir şekilde bu başvuruda belirtmezseniz, biz ayrı ayrı bireysel olarak ben bu çekilişe kayıt yaptıralım derseniz daha sonrasında bu diskalifiye olmanıza sebep olabilir. Onun için bu konuya dikkat etmek gerekiyor. Çocuk olarak 21 yaşından küçük çocukları yazmak gerekiyor. Eğer çocuklar Green Card veya vatandaşsa, Amerikan vatandaşıysa onları burada yazmaya gerek yok. Ama yazarsanız da herhangi bir şekilde cezai şartı bulunmuyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey 21 yaşın altındaki kişileri burada yazmanız gerekiyor. Bu çocuk kısmı ile alakalı kafa bazen karışabiliyor. Bu sizin başlangıçta doğuştan itibaren sizin çocuğunuz olabilir. Daha sonradan hukuken velayetini aldığınız çocuk olabilir veya daha sonradan evlendiğiniz kişinin çocuğu olabilir. Bu kısmı da doldurduktan sonra continue demeniz gerekiyor. Ben şimdi burada basit olması için hem bekar hem de sıfır çocuk şeklinde bu formu doldurmuş olacağım. Bu şekilde devam ettiğiniz zaman biraz önceki verdiğiniz bilgilerin bir özeti karşınıza çıkmış oluyor. Bunun üzerinden geçip bilgiler doğru verilmiş mi? Herhangi bir hata var mı? Kontrol etmeniz mümkün. Bunu iki kere, üç kere kontrol etmeyi tavsiye ederim. Çünkü bir kere bunu başvuruyu gönderdikten sonra tekrar bir başvuru kesinlikle ve kesinlikle yapılmaması lazım. Bu direkt diskalifiye sebebidir.
Bu tarafta eğer küçük hatalar yaptıysanız çok endişe etmeye gerek yok. Bazı harf hataları vesaire olabiliyor. Bunlar problem teşkil etmiyor. Onun için ikinci defa kesinlikle başvuru yapmamak lazım. Bu formu gerekiyorsa yanınızda bulunan üçüncü bir kişiye de kontrol ettirebilirsiniz. Bu şekilde bu formu gönderdikten sonra karşınıza bu formu başarılı bir şekilde tamamladığınıza dair bir sayfa çıkıyor. Ben şimdi bu formu tabii burada göndermediğimden dolayı bu sayfayı göremeyeceğiz ama ben internetten bulduğum örnek bir sayfayı size göstermiş olacağım. Örneğin bu şekilde 2024 çekilişine katılmış bir kişi formu gönderdiği zaman böyle bir sayfa açılmış oluyor başarılı olduğuna dair. Burada sizin isminiz, konfirmasyon tarihiniz, doğum yılınız ve dijital imzanız, yani yine isim soyisim gözükmüş oluyor. Bu konfirmasyon sayfasını ya bir yere kaydetmek lazım veya bunun bu şekilde ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Daha sonrasında Mayıs ayında çekiliş sonuçları çıktığında, açıklandığında orada bu konfirmasyon numarası ile birlikte durumunuzu bakıp eğer çekilişten çıktıysanız Green Card süreciyle alakalı detayları incelemeye başlatmaya başlayabilirsiniz. Fotoğraf kısmı ile alakalı burada fotoğrafının güncel olmasına dikkat etmek gerekiyor. Son 6 ayda çekilen yeni bir fotoğraf olmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Bazen her yıl çekilişe kaydolan kişiler geçtiğimiz yıllarda kullandıkları fotoğraflara kolay olması için tercih edebiliyor. Buna çok dikkat edin. Sadece bu sebepten dolayı çekilişe diskalifiye olabilirsiniz. Ondan dolayı mümkünse yeni bir fotoğrafı hızlıca kendiniz veya profesyonel birisinin eşliğinde çekip yüklemenizi tavsiye ederim. Diğer bir konu Türkçe karakter kullanımı olabilir. Formda genellikle İngilizce karakter kullanmayı tercih ediyorum. Hani isminizde Türkçe karakterler varsa bunu tabii ki buraya yazabilirsiniz. Bir problem olmayacaktır. Ama pasaportu aldıktan sonra genellikle İngilizce karakterle alındığından dolayı ben burada İngilizce karakteri formda doldurmayı tercih ediyorum. İsterseniz şurada unmarried değil de evli birisiyseniz nasıl oluyor onu da en azından görme adına burada bu kısmı da tercih etmiş olalım. Evli ama eşi Amerikan vatandaşı ve Green Card olmayan kişilerini tıkladım. Çocuk sayısı yine sıfırda kaldı. Devam dediğim zaman burada ikinci part 2 yani eşinizle alakalı kısım çıkmış oluyor. Aynı formun eşinizin bilgilerini dolduruyorsunuz. İsim, soyisim kısmı, doğum tarihi, cinsiyet, nerede doğduğu ve daha sonrasında onunla ilgili fotoğrafı buraya yükleyip devam edebiliyorsunuz. Eğer çocuk sayısını bir veya daha fazla belirttiyseniz üçüncü kısımda da onunla ilgili bu şekilde bilgiler gelmiş oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Formla alakalı sorusu olan kişiler olursa aşağı yorum kısmına bırakabilir. Onların üzerinden geçip sorusu olanlara da cevap vermeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, birlikte formu doldurmuş olduk. Eğer formla alakalı farklı sorularınız olursa veya bizim bahsetmediğimiz örneklerle karşılaşırsanız aşağı yorum olarak soru şekilde bırakabilirsiniz. Bu sorulara hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışacağım. Formu doldururken ilk günler özellikle yoğunluk olabiliyor veya son günler yoğunluk olabiliyor. Onun için son günlere kalmadan bu formu doldurmayı tavsiye ediyorum. Formla alakalı tekrar vurgulamak gerekiyorsa bu ücretsiz bir başvuru. Herhangi birisinden desteğe ihtiyaç olmadan bu formu kendiniz doldurabilirsiniz. Danışmanlara para vermeye veya bununla alakalı dolandırıcı sitelere girmemeye dikkat etmekte fayda var. Biz maalesef bu form sürecinde bir destek sağlamıyoruz. Bu videonun umarım sizin için yeterli olması diliyorum. Umarım bu video herkes için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.